Baba okula geç kaldım. Sen götürür müsün?
Lan arkalıyla bir kahvaltı yaptırmadınız. Geç lan arabaya, açtım, geç bekle.
Sağ ol baba. Çok teşekkür ederim.
Lan eşek kadar adam okula geç kalıyor. Beyin yok ki beyin. Beyin olsa bunda zaten. Allah Allah. Yapmaz sabah kalkmadı. Ben sana demiyor mu lan erken kalk diye? Yok yok, senin okuyacağın yok. Sen okuldan alacağım lan, sanayiye vereceğim. Bir değil iki değil. Gitme lan okula o zaman. Sanki okuyup da apartman yöneticisi olacak. Saat kaç lan?
Sekize iki var.
Allah'ım bir de patrondan azar işiteceğim bir şeyde geç kaldım. Kahvaltı da yapamadım.
Baba çantamı unutmuşum evde.
Ne? Çantayı mı unuttun? Ulan!